Efendim, ayakkabı ihracatı ilk kez bir milyar doları aştı. Ayakkabı sektöründe gelinen son noktayı ve hedefleri konuşacağız. Bizlerle birlikte Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği Başkanı Berke İÇTEN olacak. Berke Bey, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında bir önceki yılla kıyasladığımızda ayakkabı ihracatının yüzde yirmi iki nokta dokuz oranında yükseldiğini görüyoruz ve ilk kez de bir milyar doları aştığını görüyoruz. İlk etapta genel olarak bu rakamları değerlendirerek başlayalım sohbetimize. Ne dersiniz, bu yükselişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tekrar teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Derneğimize ve sektörümüze ekranlarınıza yer verdiğiniz için şükranlarımızı sunuyoruz. Ayakkabı sektörümüz sizin de belirttiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılını bir milyar dolarlık ihracat rakamıyla rekor kırarak kapattı. iki bin yirmi bir yılını şöyle hızlıca değerlendirecek olursak, yılın ilk dört beş aylık süreci içerisinde pandemi şartlarının etkili olduğunu, kapanmaların olduğunu, sokağa çıkmaların engelli bir zaman dilimi içerisinde olduğunu hem Türkiye'de hem Avrupa'da bu şekilde geçtiğini gördük. dördüncü, beşinci aydan itibaren yurt dışındaki açılmalarla beraber bizim de ülkemizdeki şartlardaki, pandemi şartlarındaki iyileşmelerle birlikte ayakkabı sektöründe bir hareketlilik başladı. Özellikle yurt dışı fuarlarında Mayıs ve Haziran aylarında, Temmuz aylarında güzel dönüşlerle birlikte ayakkabı sektörünün ihracatında ciddi anlamda bir artış olduğunu, pandemi koşulları içerisinde uzak doğu menşeli tedarik zincirinin kırılmasıyla birlikte burada Çin, Vietnam, Endonezya dünyadaki ayakkabı üretimi yaklaşık yüzde yetmiş beş seksenlik bir kısmını karşılayan ülkeler olduğunu göz önünde bulunduracak olursak, uzak doğu menşeli tedarik zincirinin kırılmasıyla birlikte Avrupa pazarlarında bulunduğumuz coğrafyada güçlü bir üretici olan ülkemize ciddi anlamda bir talep oldu. Yıllık yaklaşık beş yüz elli milyon çift ayakkabı üretim kapasitesiyle dünyanın altıncı büyük üretim merkezi konumunda ülkemiz. iki yüz seksen milyon çifte yakın bir ürünümüzü de ihraç etmekteyiz. Dolayısıyla bu istatistiğiyle de birlikte dünyanın beşinci büyük ihracatçısı konumundayız ayakkabı sektöründe. Avrupa'nın en büyük üretim merkeziyiz. E, uçakla yaklaşık üç buçuk dört saatlik uçuş mesafemiz içerisinde yaklaşık altmış beş milyar dolarlık bir ayakkabı ticaretini göz önüne aldığımızda sadece İngiltere, Almanya ve Fransa'nın ayakkabı ithalatının yirmi beş milyar dolar seviyesinde olduğunu göz önünde bulunduğumuz takdirde E, pandemi koşulları içerisinde kırılan tedarik zincirini kapatmaya yönelik en önemli üretim merkezinin ülkemiz olduğu çok açıktır. E, bir milyar doları aştık. Evet, mutluyuz, sevinçliyiz fakat içerisinde bulunduğumuz coğrafyanın potansiyelini değerlendirmiş e, olduğumuzda daha alacak çok yolumuz olduğunu düşünüyoruz biz. iki bin yirmi iki yılından da bu anlamda son derece olumlu bir şekilde bakıyoruz. E, ihracatımızı en az yüzde otuz yüzde otuz beş oranında bu yıl arttıracağımızı, bir nokta üç bir nokta dört milyar dolarlar seviyesine ulaşacağımızı biz öngörüyoruz.
Peki sektörde en yüksek ihracat yapılan ülkeler hangileridir? E, ihracatın en fazla yükseliş yaşadığı ülkeleri de merak ediyorum.
E, sektörümüz bizim geleneksel olarak e, Rusya, e, Ukrayna ve Orta Asya, e, Orta Doğu ekseninde, bulunduğumuz coğrafya ekseninde bu zamana kadar bir gelişim kaydetmiş sektördür. Ancak son yıllarda özellikle iki bin on dört iki bin on beş yılından itibaren ayakkabı sektöründe bir pazar çeşitliliği elde edildiğini görüyoruz. Özellikle Batı Avrupa ülkelerine e, ciddi anlamda bir ihracat artışımız var. İspanya, İngiltere ve Almanya'da e, ihracatımızda ciddi anlamda bir artış olduğunu görüyoruz. E, Kuzey Afrika ülkelerinden Libya'da önemli bir ihracat artışı olduğumuzu görüyoruz. Ayakkabı sektörü bir pazar çeşitliliği elde ediyor. Özellikle iki bin on sekiz yılında sizlerin de çok iyi hatırlayacağı üzere iç piyasada bazı zincir mağazalarımızda yaşanan konkordatolarla birlikte ayakkabı sektörü yönünü büyük oranda uluslararası pazarlara çevirdi ve bunun da sonuçlarını son derece olumlu bir şekilde şu anda görmekteyiz.
Şimdi bir yandan ciddi talebi konuşuyoruz. Özellikle Batı Avrupa ülkelerinden ciddi bir talep olduğunu görüyoruz. Diğer yandan ham madde krizi tüm dünyada var, tedarik krizi var ve hala maalesef pandeminin içerisindeyiz. Yeni varyantlar söz konusu. Tüm bu e, sıkıntılarda peki sektör çalışmalarını nasıl devam ettirecektir? Bu problemlere rağmen sizce çalışmalar önümüzdeki günlerde ayakkabı sektöründe nasıl sürecektir?
Evet, dediğiniz gibi Uzak Doğu menşeli tabii ki tedarik zincirinin kırılmasının olumlu yansımaları olduğu gibi aynı şekilde tedarik tarafında da olumsuz bir takım yansımaları oldu. Özellikle geçtiğimiz yıl içerisinde bazı ham maddelerimizde ve ara mamullerimizde ciddi anlamda döviz bazlı fiyat artışlarıyla karşılaştık. Ama ayakkabı sektörü bu olumsuzluklar içerisinde bir şekilde pazarda bir ciddi anlamda fiyat rekabetinde avantaj elde etmeyi başardı. Özellikle demin de bahsettiğimiz gibi bu bölgedeki en önemli üretim merkezlerinden bir tanesi Türkiye. Ölçek ekonomisini son derece güzel bir şekilde son yıllarda yakaladı ve dövizdeki hareketlenmelerle de birlikte ayakkabı sektörü ihracat pazarlarında bir fiyat avantajı elde ettiğini söyleyebiliriz. Bizde sezonluk bir üretim anlayışı vardır. Şu anda Avrupa'da önemli Fuar alanlarında İtalya'da ayakkabı sektörü fuarlara başladı. Bir dahaki senenin kışlık ürünlerini biz bugünden e, hazırlıyoruz ve görücüye çıkartıyoruz. Bir, bir iki ay içerisinde bunların üretimine başlıyor. Dolayısıyla bugünden, e, bugünkü kurlarla biz bir fiyatlama ve maliyet e, çalışmaları yapıyoruz. Ve bu ürünleri altı ay içerisinde, yedi ay içerisinde tüketicilerle buluşturmaya başlıyoruz. E, geçtiğimiz yıl yaşanan, e, tedarikte yaşanan, ham maddede yaşanan sorunların fiyat etkileri çok fazla yansımadı ayakkabı sektörüne. Bu uluslararası alandaki dalgalanmaların da biz üç dört aylık bir süre içerisinde artık normale döneceğini öngörüyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalarla da böyle bir sürece artık gireceğimizi tahmin ediyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu anlamda ciddi bir sorunla ayakkabı sektörü karşılaşmadan ihracatta hedeflediğimiz rakamlara ulaşabileceğimizi biz öngörüyoruz.
Peki sektör büyüme anlamında iki bin yirmi iki yılını sizce nasıl geçirecektir? Biz sezon başında üretime yapıyoruz, sezonluk üretim yapıyoruz dediniz. Bu anlamda iki bin yirmi iki için öngörünüz nedir?
Evet. Ee, Şimdi iki bin yirmi bir yılı içerisinde e, Mayıs ve Haziran ayı itibariyle ayakkabı sektöründe ciddi bir hareketlilik oldu. Pandemiden çıkışla birlikte ayakkabı sektörü iki sezon yaşıyoruz. Bir kışlık sezon diyebiliriz. İlkbahar, yaz ve sonbahar kış sezonları yaşıyoruz. Biz bir sezon içerisinde, geçen sene bir sezon içerisinde toplam iki sezonda alacak kadar bir siparişle karşılaştık. Yani çok yoğun bir taleple karşı karşıya kaldık ve bunu çok kısa zaman içerisinde üretmek durumunda kaldık. Bu yıl iki bin yirmi ikide önümüzde daha geniş bir sürenin olduğunu, aynı şekilde bu talebi biz bir sezona değil iki sezona yayarak karşılayacağımızı öngörüyoruz. Dolayısıyla e, geçen sezon cevap veremediğimiz talebe de bu yıl daha fazlasıyla hazırlıklı olarak girdiğimiz için biz e, sektörde ciddi anlamda bir büyüme e, bekliyoruz bu sene. Özellikle ihracat tarafında e, yüzde otuzluk, yüzde otuz beşlik bir artışla e, yılı kapatmayı öngörüyoruz.
Peki ihracat anlamında bu sene nasıl geçecektir? E, iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde yirmi üçe yakın bir artış yaşandı dedik. Peki bu artış sizce bu sene nasıl olacaktır?
E, tedarik tarafındaki toparlanmalarla birlikte e, ayakkabı sektörünün bu yılı bir nokta üç bir nokta dört milyar dolar e, seviyesinde bir ihracatla kapatabileceğini biz öngörüyoruz. E, önümüzdeki dönem e, AYMOD Fuarı, Türkiye'nin en önemli ayakkabı moda fuarını, e, Avrupa'nın da ikinci büyük e, ayakkabı ve moda fuarını derneğimiz e, organize etmektedir. Burada da e, bu dönem yapacağımız çalışmalarla birlikte şu anda ciddi anlamda bir yabancı e, talebinin olduğunu fuarımıza görüyoruz. Mart ayının sonunda yapmayı planladığımız fuarımızda şu anda e, ciddi bir yabancı müşteri talebinin olduğunu görüyoruz. Fuarımızın da bu anlamda çok başarılı geçeceğini e, şimdiden öngörebiliyoruz. Dolayısıyla fuarımızın da sektöre kattığı e, dış müşteri anlamında etkisiyle de beraber e, yılı bir nokta dört milyar dolarlar seviyesinde bir rakamla kapatmayı biz bugünden öngörüyoruz.
Şimdi fuara değindiniz. Bu yıl altmış altıncısı zannediyorum düzenlenecek.
Evet.
Mart ayında gerçekleşecek. Yoğun bir ilgi var dediniz. Peki burada yeni müşterilerle yeni sözleşmeler, yeni iş bağlantıları gerçekleşiyor mu? Ve fuarın genel itibariyle siz bir nokta üç milyar dolar ulaşacak fuarla birlikte ifadesini kullandınız. Yine önümüzdeki seneye yönelik de yeni birleşmeler anlamında katkısı fuarların oluyor mu?
Fuarın etkisi. Tabii ki yani özellikle AYMOD fuarımız e, yılda iki defa gerçekleştiriyoruz. Mart ayının sonunda ve Eylül ayında gerçekleştiriyoruz. altmış altıncı fuarımızda yaklaşık dört yüz firmamız bugünden yerlerini ayırtarak katılımcı olarak e, fuarda yerlerini aldılar. Yine geçmiş senelerden elde ettiğimiz tecrübelere nazaran bakarsak bu yıl beş binin üzerinde yabancı müşterinin fuarımıza geleceğini öngörüyoruz.
Evet.
Zaten dernek olarak da e, Ticaret Bakanlığımızın da destekleriyle bu fuara ciddi anlamda bir yabancı alım heyeti organizasyonu yapıyoruz. E, bu fuarın daha önceki fuarlara göre daha hareketli, yabancı hem katılımcı anlamında hem de ziyaretçi anlamında da e, çok başarılı geçeceğini öngörüyoruz. Şu anda İtalya'da yapılan fuarlarda e, özellikle pandemi koşulları nedeniyle, seyahat kısıtlamaları nedeniyle e, arzu edilen yabancı katılımcının olmadığını görüyoruz.
Peki.
Fakat AYMOD fuarının ve ülkemizin en önemli özelliklerinden bir tanesi yakın coğrafyada ciddi bir potansiyelimizin olması, Avrupa'ya seyahat kısıtlamaları nedeniyle gidemeyen yabancı müşterilerin özellikle ülkemize ve fuarımıza ciddi anlamda bir katılım sağlayacaklarını da öngördüğümüz için bu noktada Avrupalı ayakkabı üreticileri de bizim fuarımıza yer almak için şu anda başvuruyorlar.
Evet. Ümit ediyoruz ki bu pandemi hemen bitsin ve bu ilgi tüm sektörlerde devam etsin.
Çünkü kendi ülkelerine...
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Efendim bu yorumla paranın yönüne nokta koyuyoruz. Saatler on sekizi gösterdiğinde Z raporuyla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.